Siber suçu bize tarif edebilecek var mı? Siber suç nedir? Bilgisayar ağı ya da internet altyapısı kullanılarak işlenen suçlardır. Bunlara siber suç deniliyor. İnternet altyapısı ya da I P adresleri kullanılarak, internet protokol kullanılarak işlenen suçlara siber suç deniliyor. Arkadaşlar, çoğunlukla ziyaret ettiğiniz sitelere benzer siteler kurarak reklam veya e-posta yoluyla sizi oltaya getirmeye çalışırlar ve kişisel bilgilerinizi elde etmeye çalışırlar. Buna kimlik avı saldırısı deniliyor. Arkadaşlar, dijital ayak iziniz internette veya sosyal medyada gezdiğiniz zaman size ait olan her şeydir. Siz sosyal medya ve internette gezinirken her yerde bir ayak izi bırakırsınız. Sizler büyürken sizin sosyal medyadaki varlığınız, internetteki varlığınız sizinle beraber büyür. Bu yüzden bu büyüyen ve sürekli bıraktığınız izleri daha sonra silebilmek çok daha zorlaşır. Bu yüzden paylaşımlarınızı yapmadan önce dikkatli ve düşünerek paylaşım yapın. Arkadaşlar, sizden ricamız sanalda zorbalık yapanlara sessiz kalmamanız. Bunu emniyetimize haber etmeniz. Arkadaşlar, bunu unutmayalım ki her ne kadar ortam sanal ise de işlenen suç ve etkileri gerçektir. Yüksekova İlçe Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Büro Amirliği olarak Sanal Değil Gerçek projesini hayata geçirdik. Bu projeyle günümüz popüler konularından siber suçlar, sosyal medya kullanımı ve güvenli internet kullanımı gibi konulara değindik. Sizlerin de malumu özellikle siber suçlar konusunda son zamanlarda ilçemizde çok ciddi mağduriyetler yaşanmaktadır. Bundan dolayı farkındalık oluşturmak amacıyla ilçemiz genelinde tüm liselerde takribi dört bin öğrenciye yönelik olarak bu projeyi hayata geçirdik. Bu projeyle ilçemizde bir dizi seminerler verdik. Öğrencilerle bir araya geldik. Öğrencilerle bir araya gelmekten gerçekten biz çok keyif aldık. Son olarak bu konular önemli ve mühim konular gerçekten. Sizlerin vasıtasıyla buradan tüm vatandaşlarımızın özellikle internetten gezinirken daha dikkatli ve duyarlı olmasını istiyoruz.